Kurbanı eşim mi kesebilir? Ben mi keseceğim? Eşimle beraber ortak mı keseceğiz? Babama, anneme kurban kesebilir miyim? Ölmüş annemin, ölmüş babamın kurbanını kesebilir miyim? Birincisi, kurbanı kesen kimse yaşıyor olması lazım. Ölmüş birisinin adına kurban kesemezsin. Sevabını ona hediye edebilirsin. Kurban kim kesecek, nasıl kesecek? Dinin bütün amellerinde olduğu gibi kurbanda da bu konunun belirleyicisi Kur'an anayasasının yürütme noktasında bulunan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allah Celle Celaluhu kurban ibadetinin ayrıntısında Peygamberimiz öğretmiştir. Kurbanı kim keser? Zengin olan kimse keser. Zenginliğin ölçüsü seksen nokta iki gram altına tekabül eden bir miktar mal varlığına sahip olan kimsedir. Bu ev, araba, tarla, bu para da olabilir, altın da olabilir, gümüş de olabilir vesaire. Bu miktardaki mal varlığına sahip olan kimse bir evin erkeği ise o keser, evin kadını ise o keser. Bu kadar bir miktarlık bir mal. İkisinde de yoksa o zaman ikisi de kesmez. Peki oturdukları ev bu mala dahil midir? Hayır, değil. Bindikleri araba lüks dahi olsa bunun içine dahil midir? Hayır. Ev, binek insanın temel ihtiyacı kabul edilir. Bunun haricinde oturduğu evden, bindiği arabadan başka bir tane daha evi, arabası olan bir kimse zengindir. Peki zekat vermiyor çünkü ikinci evinden kira alıyor ama zekata tekabül etmiyor. İkinci arabasını kullanıyor, zekat verecek durumda değil. Yani onu satış falan yapmıyor. Ondan bir gelir elde etmiyor. Artan nema değil. Veyahut da işte böyle bir altını falan yok. Arsası var, onu işliyor. Bir şeyler ekiyor, biçiyor. Fark etmez. Bu artıcı mal olması zekat vermesini gerek. Kurban kesmek için artıcı olmasına gerek yok. Ekstrası varsa kurban kesecek. Yoksa kesmek zorunda değil. Zorunluluktan kastımız da sadece Hanefi mezhebinde vücubiyet, diğer üç mezhepte sünnettir. Ama hepsi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisiyle muhataptır. Kurban bayramı günü kul Allah'a kurban kesmekten daha güzel bir amelle yanaşmaz. Ve yine durumu olup da kurban gününde kurban kesmeyen namazgahımıza yaklaşmasın. Bu tehditten dolayı tüm dünyada müminler bunu yaparlar. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir keyfiyetten bahsetmiş. İmkanı var, kesmiyor. İmkanı olmayan kimsenin hele ki kredi çekeyim, benim de bir kurban keseyim, bu şekilde şartları zorlayarak, günaha girerek kurban kesilmez bir kere. Kurbanı kesecek kimse bu miktar mala sahip olacak. Peki diyelim ki adam çalışıyor, durumu güzel, maddi durumu iyi, geçimi yerinde, evi var, arabası var, evinde eşi var. Fakat adamımızın ikinci bir evi, arabası, arsası ve birikmiş bir parası, seksen gram altına tekabül edecek bir parası da yok. Ama hanımefendinin kolunda bilezikler var. Kimin bu bilezikler diye sorduğun zaman kimin diyor? Benim diyor. Şimdi o hanımefendinin bilezikleri veyahut da kıyıdaki parası veyahut da altını seksen gram altını geçiyorsa o evde o kurbanı kesecek olan kimse o hanımefendidir. Yok bu miktar adamdaysa ve adamın durumuysa bu, o zaman o adam kesecektir.
Hani bir sene sana bir sene bana. Böyle bir şey yok yani. Zengin olanın kesmediği sene onun üzerindeki vücubiyetten dolayı o sorumlu olur ama. Yani kimse bu o kesecek. Efendim biz ortak biriktiriyoruz. Ortak biriktiriyorlarsa mesela ev alacaklar, para biriktiriyorlar. Bunu yapıyorlarsa orada genel itibariyle kadının üzerine yapacaksa başka. Ama erkek kendi üstüne alacaksa o evi, onun adına o para birikiyordur. O zaman seksen gram altını aştıysa o kimse kesecek. Dolayısıyla vücubiyet zengin olana isabet eder. Kurbandan maksat sevdiğin her şeyden vazgeçebilmek. Paran da buna dahil. Durumun çok sıkıntılıysa ama vücubiyet de söz konusu olduğu için gidersin yurt dışında uygun miktarda bir kurban kestiriverirsin. Bu da mümkün. Efendim ben kesemedim, eşim kesti ama bak aynı fedakarlığı ikiniz yapmış oldu. Mesela bir evden bir evde adam kurbanını kesti, kadın kesemedi. Peki kadına bir sevap var mı? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifiyle evet var. Neden? Çünkü bir kadın eşi oradan bir lira bile harcama yapsa, kadın evi çekip çeviriyor, adam da dışarıda çalışıyor. Ama bir lira harcama yapsa o sevaba o evin hanımefendisi ortaktır. E kurbanda bu farklı mı olacak? Dolayısıyla aynı şekilde o sevabı ortaktırlar. Allah katında sevimliliğe ortaktırlar. Allah katında karşılığa ortaktırlar. Kurbanın temel gayesi olan fedakarlığı beraber yapmış olurlar. Allah Celle Celal'den de karşılıklarını beraberce alırlar ve cennete derecelerini beraber almış olurlar. Dolayısıyla kırılmaya, gücenmeye, ya ama benim olmadı, onun olmadı demeye gerek yok. Veya erkek için de bu geçerli. E benim hanımım mı kesecek hep, şimdi altınlar onun. Evet o kesecek. Sen de Allah için aynı evin aile ferdi olarak inşallah Rabbinden karşılığını alırsın. Dolayısıyla burada bizim meselemiz ne olmalı? İnşallah bugünlerde kurban alışverişi yapılıyorken doğru kimseler için alışveriş yapalım. Yani kurbanda parayı kimin verdiğinin önemi yok. Kimin adına olacağına karar verilmiş olmasının önemi var. Kim kesecekse o. Ta ki kesilme anında kim vekil tayin ediyor? O andan hemen öncesinde, vekil tayin etmeden öncesine kadar bu kurbanda değişiklik yapılabilir. Yani tamam eşim al sen kes, senin olsun. Ben parasını verdim ama hatta ikisi de parasını vermedi diyelim, babaları verdi. Fark etmez.